Sevgili Kütahyalılar, ben Musa Işın, Kütahya Valisi. Kütahya'dan Haber'in konuğuyum. Bugün sizden gelen soruları cevaplandıracağım. Sorular sizin tarafınızdan sorulan sorulardır. Soruları çekme suretiyle cevaplandıracağım. Birçok soru var ancak artık hangilerini çekeceksek ona göre cevap vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz soruları çekmeye başlayacağım. Birinci sorumuz, Aizanoi kenti bakış açınız nedir? Koruma ve tanıtma konusundaki stratejiniz nedir? Sevgili Kütahyalılar, Aizanoi antik kentimiz dünyada emsali az bulunan kentlerden bir tanesidir. Yaklaşık beş bin yıllık bir geçmişe sahip olan Aizanoi Antik Kenti, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın himayelerinde her geçen gün daha fazla tanınır hale gelmektedir. Kazı çalışmaları ekip değişikliğiyle birlikte daha hızlı bir şekilde yapılmaktadır. Valiliğimiz tarafından gerek çevre düzenlemesi, gerek kazı çalışmaları, gerek alandaki yolların yapımı devam etmektedir. E, yolların hemen hemen halihazırdaki gezme yollarının büyük kısmı bitmek üzeredir. Çalışmalar hala devam etmektedir. Kazı çalışmalarımız devam etmektedir. Önümüzdeki sene ekibe ilave katılımlarla daha güçlü bir ekiple inşallah daha hızlı yol kat edeceğiz. Ayrıca gerek Kültür ve Turizm Bakanlığımız, gerek valiliğimiz tarafından antik kentin Türkiye'de ve dünyada tanıtılması için gerekli çalışmalar artırılarak devam edecektir. Bizim için Aizanoi Antik Kenti önemlidir. Buradaki medeniyeti ortaya çıkarmak, dünyaya tanıtmak, vatandaşlarımıza tanıtmak, vatandaşlarımızın buraları gezip görmelerini sağlamak için çalışmalar her geçen gün artarak devam edecektir. Bir diğer sorumuz, Kütahya'nın tarım ve hayvancılık sektöründeki potansiyelini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sevgili Kütahyalılar, ilimizde tarım ve hayvancılık sektörü istediğimiz düzeyde değil. Gerek küçük baş hayvanda, gerek büyük baş hayvanda, gerek kanatlı hayvanlardaki sayımız çok kötü olmamakla beraber istediğimiz seviyede değildir. Özellikle köylerimizde yapılan bu hayvancılığı ve tarımın maalesef köylerimizdeki genç nüfusun azalması nedeniyle gün geçtikçe daha az yapılır hale geliyor. Bitki örtümüz güzeldir. Hayvancılık için elverişlidir, tarım için elverişlidir. İlk geldiğimde Tarım Bakanlığımızla yapmış olduğumuz toplantıda planlı tarımın mutlaka yapılması gerektiğini vurguladım ve bu konuda talimatım oldu. Yeni gelen İl Tarım Müdürümüz çok kısa bir sürede Kütahya'nın topografik yapısına bağlı olarak ve iklim değişikliğine bağlı olarak köylerimizde, ilçelerimizde ve ilimize bağlı köylerde nasıl bir tarımın yapılacağına, nasıl planlı bir tarım yapacağımıza, neyin nerede ve nasıl ekileceğine ya da dikileceğine yönelik olarak ciddi bir çalışma yaptılar ve kısa bir sürede bir ay içerisinde bu çalışmayı bitirdiler. Bundan sonra Kütahya'mızda Hangi köyümüzde neyi ekeceğiz, neyi dikeceğiz, nasıl bir tarımla uğraşacağız? Bu konu daha bilimsel yöntemlerle ve Tarım Bakanlığımızın yönlendirmesiyle yapılacaktır. Dolayısıyla daha topraklarımızı daha verimli ve daha nitelikli bir şekilde ürünlerle tarım yapabilecek hale geleceğiz. Yalnız burada vatandaşlarımızdan beklediğimiz bir şey var. Devletimiz her türlü teşviği vermektedir, yardımı yapmaktadır. Ancak hedef kitlemiz halkımız olduğu için buna vatandaşımızın olumlu cevap vermesi gerekiyor. Biz her türlü planlamayı yaparız, projeleri hazırlarız. Vatandaşlarımıza bilimsel manada her türlü desteği sağlarız. Ancak buna cevap verebilecek bir kitle olmadığı takdirde, yani daha açık bir ifadeyle tarım ve hayvancılıkla uğraşacak insanlara ihtiyacımız var. Bunları bulamadığımız takdirde tek taraflı olarak bizim yapabileceğimiz çalışmalar verimli olmaz ve hedefine ulaşmaz. Bizim vatandaşlarımızdan beklentimiz, vatandaşlarımızın bizim hazırladığımız projelere ve planlı olarak yapacağımız tarıma katkıda bulunmaları, destek vermeleri ve bu konuda bizim yanımızda yer almalarıdır. Bir diğer husus bununla ilgili, İnşallah bu kış aylarına giriyoruz. Kış aylarında İl Tarım Müdürlüğümüz ve İlçe Tarım Müdürlüğümüz köylerimizde çiftçilerimizi bilgilendirecek toplantılar yapacaklardır. Tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili, planlı tarımla ilgili hizmet içi eğitim ve bilgilendirme toplantılarımız köylerimize yapılacaktır. Örgütlülük bizim için esastır. Kooperatifleşmeyi önemsiyoruz. Bu iş ancak kooperatiflerle çözülür. Bu konuda da vatandaşlarımızın kooperatif bilincini oluşturmak için de yine ekiplerimiz bütün köylerimizde kış boyunca bu tür çalışmalar yapacaklar. Vatandaşlarımızla görüşecekler, vatandaşlarımızla toplantılar yapacaklardır. İnşallah bunun akabinde bizim hazırlayacağımız projeler, vatandaşlarımızdan gelen, bu konuyla ilgili gelen talepler yerine getirilecektir. Bunu çok rahatlıkla ifade edebilirim ki vatandaşlarımızdan gelecek olan tarımsal ve hayvancılıkla ilgili her türlü desteği buradan vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın bu konuda gayret göstermeleri ve tarım ve hayvancılığa yönelmeleri, özellikle köylerimizdeki alanların atıl olmaktan çıkarılıp tarımda kullanılmaları ve buna yönelik hayvancılık yapmalarını temin etmektir. Bizim bütün gayretimiz bu olacaktır. Vatandaşlarımız bu gayretlerimize pozitif yaklaşırlarsa biz bu mesafeyi daha kısa bir sürede kat ederiz. Evet, diğer sorumuza geçiyorum. Sayın Valim, sosyal medya hesaplarınızı sanırım kullanmıyorsunuz. Size ulaşmam lazım. Sevgili seyirciler, sosyal medya hesaplarını kullanıyorum ancak ben daha çok Twitter, Twitter'ı kullanıyorum. Facebook ve Instagram hesaplarını da kullanıyorum ancak onları daha çok bizim valiliğin personeli benim adıma yönetmektedir. Beni izlemek isteyenler daha çok Twitter hesabından ya da Kütahya Valiliği Twitter hesabından izleyebilirler. Bana ulaşmak isteyenler gene benim kullandığım şahsi hesabım olan Twitter hesabı üzerinden benimle yazışabilir. Instagram ve Face hesabımızı dediğim gibi valiliğimiz basın bürosunda çalışan arkadaşlarımız yönetmektedir. Yine oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bir diğer soru, vali olarak tüm Kütahya'yı geziyorsunuz. En fazla etkilendiğiniz yer neresidir? Bir kere şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki Kütahya gerçekten Bitki örtüsüyle, doğal zenginlikleriyle çok muhteşem bir yer. Buradaki yaşayan bütün hemşerilerimiz çok şanslı insanlardır. Böyle güzel bir coğrafyayı, bitki örtüsünü Türkiye'nin nadir yerlerinde bulabilirsiniz. Kütahya onlardan bir tanesidir. Allah buraya bu manada çok büyük nimetler vermiştir. Bitki örtüsüyle, kaplıcalarıyla, dağ turizmiyle, kış turizmiyle fevkalade namütenahi güzel yerlerimiz vardır. Şu çok daha ileridedir, şu daha geridedir deme imkanımız yok. Hepsi birbirinden güzel yerlerdir. Ben gerek Kütahyalı hemşehrilerimizin, gerek dışarıdan gelen vatandaşlarımızın Kütahya'nın bütün güzelliklerini beğeneceklerini ve istifade edeceklerine inanıyorum. Biz de Kütahya'yı bu manasıyla tanıtmak için gerek tarihi değerlerini, gerek bitki örtüsünü, gerek doğal kaynaklarını daha fazla tanınır hale gelmesi için valilik olarak da büyük gayret göstereceğiz inşallah. Okullarda bir öğün de olsa öğrencilere yemek olmalı. Bu konuda çalışma var mı? Bu konuda sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir çalışması var. Zannediyorum kısa bir süre sonra sonuçlanacaktır. Diğer bir soru, valilik görevinin yanında bir de kitabınız var. İki farklı rolü nasıl de- dengeliyorsunuz ve yazma sürecinin sizi nasıl etkilediğini paylaşabilir misiniz? E, teşekkür ediyorum. E, okumayı seven birisiyim. Fazla kitap okurum. Boş zamanım kaldığında kitap okumayı seviyorum. Bu arada da mesleki tecrübelerimden ve şahit olduğum bazı hadiselerden dolayı evet bir kitap yazdım. Bunu Ağrı'dayken yazmaya başladım. Daha sonra bitirdim. Benim işime çok mani değildir. Yazmak güzel bir duygudur. İnsanı tatmin edici bir özelliktir. Ben de boş zaman bulduğum takdirde kitap yazıyorum. Şu anda başka bir kitapçık inşallah yakında yayınlayacağız. Bu da FETÖ örgütüyle alakalı bir kitap. Bir önceki kitabımız P K K ile alakalıydı. İkinci kitabımız FETÖ ile alakalı olacak. Bir iki denemem daha vardır. Bir tanesini bitirmişim ancak onu yayınlamayı şimdilik düşünmüyorum. Biraz daha özel bir kitaptır. Editördedir. Başka bir çalışmam daha vardır. Onu da şu anda durdurmuş durumdayım. Belki bitirebilirim ama yayınlayıp yayınlama konusunda henüz kararsızım. Mehmet Akif'i severim. Mehmet Akif, Mehmet Akif'in şiirleri hakikaten çok etkileyicidir. Mızrak gibidir, ok gibidir. Tabii milli şairimizdir. Biz de ondan istifade ettik, ediyoruz. Başka şairlerimiz de var. İsmini vermeyeyim. Hepsinden istifade etmeye çalışıyoruz. Vali olmadan önce hiç Kütahya'ya gelmiş miydiniz? Ben askerliğimi burada yaptım. yirmi üç yıl önce Kütahya Hava Eğitim Tugayı'nda yirmi sekiz gün bedelli askerlik yaptım. Gelişim o oldu ama şehir içini gezme imkanım olmadı. Sadece çıktığımız gün biraz hediyelik eşya aldım. Buradan ayrılmıştım. Ama kader bizi yirmi üç yıl sonra buraya vali olarak <laughs> getirdi. Geldik Tugay'a teslim olduk tabiri caizse. yirmi sekiz gün sonra da buradan çıktık. Birkaç hediyelik, hediyelik eşya aldık. Ondan sonra tekrar geri döndük. Murat Bey de bizi bekliyordu.
on dört Ağustos'ta tezkere aldım. on beş Ağustos'ta kaymakamlık görevine başladım. İldeki ekonomik kalkınma ve istihdamı arttırma konusundaki öncelikleriniz nelerdir? Evet, bu güzel bir soru. Kütahya sanayi şehridir aynı zamanda. Gayri safi milli hasılasının yüzde otuz dokuzu kırkı sanayiden gelmektedir. Diğerleri hizmet sektörü ve yüzde on bir tarım sektörü söz konusudur. Ancak sanayi tarafı her gün daha fazla artmaktadır ve ağır basmaktadır. Üçüncü organize sanayi bölgesinin altyapısı bu yılın sonunda bitecektir. İnşaatlar yavaş yavaş yapılmaya başlandı, fabrikalar. Artı ilave olarak altı bin dört yüz hektarlık bir ikinci bir alan ilave ediyoruz. Onun süreci devam ediyor. İnşallah kısa bir süre o da süre sonra o da bitecek ve dolayısıyla orası Eskişehir'den sonra bölgenin en büyük ikinci organize sanayi bölgesi olacak. Bizim tahminlerimize göre yirmi bine yakın bir istihdam sağlayacak. Bu da faaliyete geçtiği takdirde diyebilirim ki Kütahya'nın hem çehresi değişecek hem sanayi sektörünün payı yüzde altmışları falan çok rahat bulacak. Buna bağlı olarak yan sektörler, alanlar devreye girecek. Havaalanı çok daha işler hale gelecek. Buranın geride kalan tarihi ve turistik yerleri daha önem kazanacak. Kaplıcaları daha çok öne çıkacak ve dolayısıyla entegre bir kalkınma söz konusu olacak. Bu önemli bir atılım olacak. İkinci bir atılım Simav Organize Tarım Bölgesi. İnşallah yakında altyapı ihalesine çıkacağız. bin iki yüz dönüm üzeri topraksız sera üretimi başlayacak. Gene bizim hesaplarımıza göre, benim daha önceki ildeki tecrübemden de biliyorum ki orada da gene bin iki yüz dönümlük bir sera kurmuştuk. Termal suyla beslenen bir sera. iki bin kişi doğrudan alanda çalışacak. Buna bağlı olarak ulaşım sektörü, sosyal tesisler ve bunlarla birlikte de belki bir o kadar da bu alanda istihdam sağlanacak. Bir diğer üçüncü hamle yine Simav'da şu anda halihazırda bin dekarlık alan üzerinde organize sanayi bölgesi çalışmalarımız devam ediyor. otuz Kasım'da Sanayi Bakanlığı yer tespiti yapacak ve akabinde de belli bir hukuki süreç tamamlandıktan sonra oranın da inşallah altyapı ihalesine çıkıp kazmalar vurulacak. Potansiyeli yüksek olan bir ildeyiz. Gelişmeye açık, doğal zenginlikleri olan, yeraltı zenginlikleri olan, geleceğe matuf bir kalkınma hamlesine sahip bir Kütahya'mızdan bahsediyoruz. Gerek valimiz, gerek belediyelerimiz, gerek milletvekillerimiz, sivil toplum kuruluşları, özel sektör hep birlikte inşallah Kütahya'yı bugünden çok daha ileri noktalara hep birlikte getireceğiz. Bunun gayreti içerisindeyiz. Bu konuda çeşitli çalışmalar yapmaktayız. İnşallah bunlar olumlu meyvelerini verecek. Hep çalışıyoruz. Biz çalışıyoruz, milletvekillerimiz çalışıyor, belediyelerimiz çalışıyor. Özel sektör çalışıyor, çok büyük katkısı vardır. Buradan bütün özel sektör temsilcilerine buradan şükranlarımı iletmek istiyorum. Herkes büyük bir gayret içerisindedir. Burada herkes gördüğüm kadarıyla iki buçuk aydır burada çalışıyorum. Herkes büyük bir gayret içerisinde. Kütahya'nın kalkınması, Refah seviyesinin yükselmesi için büyük bir gayret içerisindedir. İyi niyete sahiptir herkes. Herkes bir şeyler yapmanın, katkı sağlamanın, katkı sunmanın gayret içerisindedir. Hepimiz bu gayretteyiz. Bu gayret olduğu takdirde Kütahya'mızı çok daha ileri noktalara getirme imkanımız olacaktır. Ben buna inanıyorum. Gayret ediyoruz hep birlikte. Bazıları Kütahya'nın arada kaldığını, işte başka şehirlerle mukayese ederek biraz karamsarlık sahibidirler. Ben buna katılmıyorum. Kütahya'nın belki şu halihazırdaki bahsedilen arada kalma meselesi bir yakınlık meselesidir aynı zamanda. Buradan üç saat İstanbul, üç saat İzmir, iki buçuk üç saat Antalya, iki buçuk saat Ankara. Böyle bir ulaşım kolaylığına sahip olan karayolu, demiryolu ve inşallah havaalanımızın da daha işler hale gelmesiyle birlikte hava yoluyla çok daha rahat bir şekilde burada sanayi sektöründe özellikle ve tatil şey turizm sektöründe çok büyük canlanmalar olacağına inanıyorum. Bunlar bizim avantajlarımız olacaktır. Ama dezavantaj gibi görünen halihazırdaki durum aslında biz bunu çok rahat bir şekilde avantaja dönüştüreceğiz ve dönüştürüyoruz. Nitekim üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alanların çok büyük bir kısmı İstanbul müteşebbisleridir, sermayedarlarıdır. Bu da gösteriyor ki artık Kütahya bir alternatif olarak görülüyor. İstanbul artık doldu, taştı. Daha çok insanlar artık farklı bölgelere kaymak durumundalar. Bunu kendilerinden dinliyoruz. Bu, bunun için en avantajlı yer Kütahya'dır. Kütahya bu manada avantajlıdır. Gidiş gelişi, ulaşımı kolay olan bir yerdir. Ben İstanbul sermayesinin daha fazla buraya geleceğine inanıyorum. Nitekim üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'ndeki hareketlilik de onu göstermektedir. Dumlupınar tarihi alan için Zafer Alan Başkanlığı açılacak mı? Bu konuda Kültür Bakanlığımızla ben ve milletvekillerimizin görüşmeleri oldu. Onlar da bir çalışma içerisindedir. Bu sadece bizim meselemiz değil, diğer illerin de meselesidir. Bunu toplu olarak çözmeyi düşünmektedirler. Bu konuda bir yasa tasarısı hazırlığı içindedir Kültür ve Turizm Bakanlığı. Boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Açık söylemek gerekirse çok fazla boş zamanım yok. Belki cumartesi, pazar günleri vakit bulursam ama şimdi de şimdi de boş zamanım yok. Daha çok Kütahya'yı tanımaya çalışıyorum. Kütahya'nın problemlerini dinliyorum. Onları bir taraftan da çözmeye çalışıyorum. Belki bir süre sonra, belki bir iki ay sonra daha fazla cumartesi, pazar günlerinde zaman bulabilirsem kitap okuyacağım. Kütahya'yı nasıl buldunuz? Kaçıncı valiniz? Kütahya biraz önce de söyledim. Son derece güzel bir şehir. İnsanlarıyla, bitki örtüsüyle, coğrafyasıyla, doğal ve tabii zenginlikleriyle, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle muhteşem bir şehirdir. Böyle bir şehirde görev yapmaktan dolayı kendimi bahtiyar adediyorum ve buraya atandığım için de kendimi çok şanslı adediyorum, şükrediyorum. İnşallah diğer paydaş sektörlerle, Yerel idarelerimizle, özel teşebbüsümüzle, sivil toplum kuruluşlarıyla, halkımızla birlikte inşallah huzur içerisinde Kütahya'mıza hizmet etmek için biz de büyük bir cehd ve gayret içerisinde olacağız. Bu nedenle Kütahya'yı çok iyi buldum. Mutluyum burada çalışmaktan dolayı. Valilik olarak da benim ikinci yerimdir. Daha önce Ağrı'da görev yaptım. Kütahya şimdi ikinci görev yaptığımız ildir. İldeki insanlarla olan etkileşimlerinizden ilginç veya öğretici bir hikaye paylaşabilir misiniz? Tabii iki aydır ben buradayım. İki buçuk aydır daha doğrusu. Bütün ilçelere gittim. Toplumun her kesimiyle hemen hemen bir araya geldim. Muhtarlarımızla toplantılar yaptık ilçelerimizde. Esnafımızı tanımaya başladım. Sektörlerimizi gezmeye başladım. Onlar bizi ziyaret ettiler. Biz iade ziyarette bulunduk ve bulunmaya devam ediyoruz. İlimizi hala daha gezmeye, görmeye devam ediyorum. Bütün insanların çok iyi olduğunu, çok olumlu olduğunu, özellik olarak da memleketimize benzediğini söyleyebilirim. Kendimi hiçbir şekilde burada yabancı hissetmedim. İlk geldiğim günden beri. Benim yapıma uygun bir yerde görev yaptığıma inanıyorum. İnsanları çok pozitif gördüm, çok olumlu gördüm. Sıcak, ilgili, alakalı gördüm. Ben de buna layık olmaya inşallah çalışacağım. Şehir hastanesi ne zaman açılacak? Hızlı tren ne zaman gelecek? Şehir hastanesi İnşallah yıl sonuna kadar bitecek. Zaten fiziki olarak bitmiş durumdadır. Fiziki gerçekleşme yüzde yüzdür. Ancak bunun bağlantıları var. Tıbbi laboratuvarların açılması, cihazların yerleştirilmesi, bağlantıların kurulması söz konusudur. İnşallah e, o da kısa bir sürede biter e, ve yeni yılla inşallah hastanemizde hizmete başlayacağız. Hiç Kütahya Spor maçı izlediniz mi? Bu sene şampiyon olur muyuz? Kütahya Spor ve Konya Spor bin dokuz yüz yirmi iki spor takımının maçına gittim. iki sıfır Kütahya Spor'un galibiyetiyle sonuçlandı. Şu anda kendi grubunda yedinci sırada. Hala maçlar devam etmektedir. Kütahya Spor güzel oynuyor. Oyuncuları fevkalade performansa sahip. Ümitle e, takip ediyoruz ve heyecanla takip ediyoruz. İnşallah bu sene bir üst lige çıkacağız. Kütahya'dan haber olarak bana bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Buradan da Kütahyalı hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bize inanmalarını, güvenmelerini ve bize destek vermelerini istirham ediyorum. İnşallah hep birlikte daha güzel bir Kütahya'nın inşası için hep birlikte çalışacağız. Buradan herkese sevgiler ve saygılar gönderiyorum.